Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün rank tahmin yapıyoruz bu videoda. <clears throat> İyi seyirler. Hadi Survival modla başlayalım. Yayın açmıştım bu arada. Yayından sonra çekiyorum şu an. Biraz enerjim düştü, enerjim bitti. Ondan dolayı biraz böyle biraz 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 anladınız işte. Hadi başlayalım. Survival mod. 3 tane canımız oluyor. Yanlış bilersek canımız gidiyor. Yanlış bilemezsek artı 50 puan. Bir üst ya da bir alt rankını bilirsek artı 50 puan. Aynı rankı bilirsek artı 100 puan. Böyle puan biriktiriyoruz. Puan kasma challenge gibi bir şey işte. Round boom yazmış. İzleyelim. Bu kalite ne lan?
Spike no chão, A.
Adam CTRL mouse 1 yapıyor direkt.
Resta um inimigo. Você não é nada.
Lucky shot diyebilir miyiz?
Calma aí. Pode smocar.
İyi mi iğrenç. Yani mouse 1'e basıp CTRL'e basıyor. Oturup tarıyor direkt. Ama o attığı shot'ı da bir silver bir bronz atamaz muhtemelen. Plat diyeceğim o yüzden. Hani bok gibi aim ama böyle lucky roundları oluyor. Aranızdaki platlar alınacak şimdi. Yani platın diamond falan diyesim gelmiyor. Bu aim'le bu diamond olmaz. Adam iğrenç aim'i çünkü. Silver bronz bile çıkabilir. Plata basacağım ama. Evet, adam silver. Platlardan özür dilerim. Biraz fazla demişiz adama. Bu PP ne lan? Şey thumbnail.
Não, então, é isso que eu tô falando. Eu vou ficar muito triste, porque não vai poder falar inglês.
Não tem como. Oi!
Ou a gente pode também, ou a gente pode.
Bota eles no chão, Reina!
Ah. Ou a gente pode fazer também fazer o seguinte.
Yani mikrofon kaliteleri, boş mikrofon falan, boş voice chat falan direkt hani immonun altı oldu bile şu an. Cüceliğin altı hatta.
Tenho, mano, eu não consigo ficar apertando um bagulho pra falar com vocês.
Batedor destruído.
Também dá pra fazer um negócio, também dá pra gente, tipo, ir é outro grupo.
Spike no chão.
Atrás de você, atrás de você, pronto.
Resta um inimigo.
Caraca!
Icebox'ta Skye almış. Rakip de iğrenç oynuyor. Yani Brimstone falan almışlar. Sage almışlar. Takımındaki biri Fade almış. Öbürü Chamber almış. Hani buna da plat diyeceğim. Platın üstü değil. Bu platın üstüyse gold diyeceğim buna. Eğer bu adam diamondsa oyunu silin. Platmış. Plat bile fazla bu arada şu an şu lobiye de neyse. 1v4 mü atıyor lan?
Bye.
Plat gidiyor şu an. Görmedim onu.
한 명 남았습니다.
最後へ、最後へ見た。
Dördüncüyü vuramamış. Diamond diyeceğim buna. Gold değildir. Gold'un atabileceği şartlar değildi onlar. Diamond diyorum. Silver mı? Oğlum az önceki adam da Silver'dı. Reyna ile koşarak tarıyordu. Bu koşarak taramıyordu ki. Bu normal vuruyordu. Hadi plat çıksa yine okey diyeceğim. Silver ne ya? Aa, 4K okey. Fracture'sa bayağı eski klip bu arada.
Spike plantada en A. Queda un.
3-1 3-1 yapabiliyor en azından. O yüzden Silver ve Gold üstü diyorum. Plat ya da Diamond şu an bu adam.
Spike plantada en A. Queda un.
Rakip de çok kötü be kardeşim ya. Plat diyeceğim, Yücelik eli olamaz. Gold eleymiş. Ben bu arada küçük ekran izliyorum. Videoda nasıl çıkacak bilmiyorum. Telefondan falan izliyorsanız ekran size küçük gelecektir de. Hadi büyük ekran izleyelim. Şimdi bekle önce. Adamlar biri izle biri çalmışlar. Chamber almışlar. Sınıfta kalıyor direkt. Omen almışlar bir de. Hepten G'ye. Yani Yüceliğin altı olması lazım. Gerçi Yücelik Elo'da da millet nerede ne alacağını bilmiyor da. Onunla ilgili bir video da çekeceğim bu arada. Hangi map'te hangi ajanlar oynanmalı diye.
그렇게는 안 되지.
Gold şu an ya.
스파이크가 공격팀 시작 지점에 떨어졌습니다. 적군이 한 명 남았습니다.
새 처치 완료.
Life round gold bu arada. Allah çarpsın. Hatta Diamond olamaz. Bak Diamond'sa Allah gerçekten kahretsin. Gold güzel.
You will not kill my ally. Spike down B.
One enemy remaining.
Adamın aim'i, crosshair placement o kadar kötü ki buna da gold diyeceğim. Diamond çıkarsa Allah harbiden kahretsin. Bronz bile çıkabilir. Bronzmuş amına koyayım. Gold'lar anneme sövüyor şu an. Beyter nasıl gold olabilir diyebilirsin ona. Bir tur daha deneyelim.
Sé exactamente dónde está.
Porta Spike caído en A.
Más para arriba. Hay alguien ahí. Cállate. Vuelve a mí. La Spike está aquí.
Şu an platın altı direkt. Crosshair placement ne yapacağını bilememe falan. Mouse baksana, mouse'u döndürüşe bak.
Arriba y adelante.
Flash iğrenç.
Vértigo tiene objetivos.
Şu an silver mesela bende. Gold bile değil.
Un enemigo sigue en pie.
¡Van cuatro!
Baksana abi, adam mouse'u ortada tutuyor. Nereye çevireceğini, nereye gideceğini falan bilemiyor herif. Gold yani şu an.
Está 80, ¿eh?
Bu adam platsa bu arada platlar anavrat sövebilir.
Quedan 30 segundos.
Ve por ellos, amigo.
Oyunun rank sistemine.
Aquí estoy. I got you.
Quedan 10 segundos. Último
Es momento de tu ace.
Silver'a basıyorum. Plat olamaz. Bronzmuş. Güzel.
One enemy remaining.
Oğlum mermi değiştirirken niye pikliyor yoru? Bu adam Smurf'e girmiş bu arada. Yücelik üstü muhtemelen de. Oynadığı Elo'yu mu yazmış acaba, kendi Elo'sunu mu? Kendi Elo'sunu yazması lazım mantık olarak.
One enemy remaining.
Bu adama immo diyorum. Diamond olamaz. Oynadığı Elo'yu yazmışsa yapacak bir şey yok. Oynadığı Elo'yu yazmış. Adamın kendi Elo'su yücelik üstü bu arada net. Hani immo ben garanti seçim olsun. Yücelikse bile 50 puan alırız diye immo dedim de adam oynadığı Elo'yu yazmış. Saçma yani, beyinsiz bunlar hep. Kendi Elo'nu yazıyorum. Senin oyunun içinden biz senin rankını tahmin etme. Oynadığın Elo'yu niye tahmin etmeye çalışayım? Beyinsiz ya.
Get out of my way. My ultimate is ready. Don't get in my way.
One enemy remaining. Last player standing.
Round'u alamamış. Bir platinum'daki round'u diyorum ve ben buna plat diyorum. Diamond. Diamond fazla gibi. Neyse, çok anlamadım zaten de. O kadar şey yorum yapmayalım.
Careful now. Found. They found my wire. Where is everyone hiding?
Enemy spotted B. One enemy remaining.
Bu tam Diamond yücelik. Diamond 2, Diamond 3 klibi tam bak. Immo de olamaz. Gold da olamaz. Diamond çok safe bir karar olması lazım. Plat mı? Plat az kalmış bu arada bu klibe. Sunset'te Phoenix, Solal Yağmacı Karambit. Artı Sky, artı Sage. Yücelik altı. Ya 1,5 dakika video mu olur kanka? Vurduğun yeri koysana.
Je suis sur votre piste.
Şu an gold mesela. Gold plat şu an. Güzel flash. Plata çıktı şu an. Flash'ı güzel attı. Bu biraz kötü flash. Rakibin eğimsizliğinden Elo şu an tekrar gold'a düştü. Tahminimi söylüyorum size. Abi konuşma durdurma izle de diyebilirsiniz de hani o zaman benim yorum yapmam, video çekmemin bir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Benim yorum yapmam, düşüncelerimi size aktarmam lazım. Niye video çekiyorum o zaman? Bazen öyle beyinsizce yorumlar yapabiliyorlar. Yayında da bir ara şey izliyordum, ondan diyorum yani. Maç izliyoruz.
Dernier joueur.
Gold plat gidip geliyor şu an. Harici yok ama yani. Ne silver ne diamond olmuyor. Gold plat gidip geliyorum sürekli.
J'ai plus de charge. Mon ultime. Allez, on bouge.
Az önceki adam Diamond dediğim plat çıktı. Aim'i gayet iyiydi. Ne yapması gerektiğini biliyordu. Aim'i çok da iyi değildi de yani. Vuruyor gene hani mouse nereye tutması gerektiğini falan biliyordu. Şimdi bu adam Diamond'sa oha. Plat'a basacağım. Gold plat bence ama silver'sa da gold'muş. Tamam, güzel.
Last player standing.
Joke's over! You're dead!
Diamond 3'e gidip geliyorum şu an.
30 seconds left.
Sky, Elo'yu düşürdün Sky. O nasıl bir hareket? Smurf mü girmiş lan çocuk, dur bakayım. Smurf oynuyor aynen. Kayo almış. Kayo ile 30 vurmuş. Adam Smurf girmiş. Kendi elosunu soruyordur umarım. Yücelik diyeceğim. Radiant olduğunu düşünmüyorum. Immo'dur Max. Kendi elosunu sor. Mantık olarak kendi elolarını sormaları lazım. Çünkü onların gameplay'ini izliyoruz arkadaşlar. Tamam, bu adam kendi elosunu yazmış. Yücelik adam Gold Elo'ya girmiş vurmuş. Güzel.
Tem uma Reyna aqui.
You vs Lobby. Bak bu program Kıstas GG programını kullanıyor. Görmedim.
Expansiva.
Spike no chão, B.
Reina já foi. Minha última.
Rapaz, eu
Bu iki tane çatı atıp klip attığına göre maksimum Diamond. Silver'mış amına koyayım. Ya maksimum Diamond desem plata tıklardım en kötü de gene tutturamıyoruz. Oğlum bu nasıl minimap ayarı? Rakip zannettim şurayı adamı. Zamandan tasarruf.
Feeling
This.
I reload. Where?
Omen is mid.
Player standing. One enemy remaining.
Was mid, was mid.
Plat hafif kalmış lan bu adama bu arada. Diamond beklerdim ben.
Bombinha já foi. Recarregando.
Estimulante aqui. Carregando.
Vou te curando. Lá Resta um inimigo. 4!
Oğlum klip niye alıyorsun? Adam sana sıkıyor. Klip alma. Herif saldı klip almaya gold. Diamond adam böyle salmaz. Bronzmuş amına koyayım. <laughs> Neyse NT diyelim chat. Kafi bir rank guess tadında bırakalım. Rank guess çekerim ben size arada. O yüzden hani böyle 30 dakika 40 dakika şey yapmaya gerek yok. Kaç dakika oldu bilmiyorum da. Yani bir tane adam o şey olmasaydı muhtemelen biz oradan giderdik de. Kendi rankına girmemiş, elosuna girmiş ya. Oynadığı eloyu. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun. Kahvaltı yapanlara falan. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.